Herkese merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda İspanyolca'da Los Articulos konusu tanım edatlarına değineceğim. Bu konuyu İspanyolcaya giriş yapan, İspanyolcaya yeni başlayan arkadaşların kolaylıkla öğrenebileceği bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Videoyu sonuna kadar izleyip not almanızı tavsiye ediyorum. Ayrıca kanala abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın lütfen. İspanyolca her somut ve soyut ismin masculino yani eril veya femenino yani dişil bir tanım edatı vardır. Masculino tanım edatı el, femenino tanım edatı ise la'dır. Hangi ismin masculino, hangisinin femenino olduğuna dair kesin bir kuralımız yoktur. Ama elbette bize belli başlı ipuçları veren kurallar vardır ve bu videoda başlık başlık size bu kuralları anlatıyor olacağım. Örneğin isim eğer O harfiyle bitiyorsa genel kural o ismin eril yani masculino olduğuna işaret eder ve el tanım edatı alır. Ancak isim A harfiyle bitiyorsa genellikle femenino olan la tanım edatı alır. El camino yol, el libro kitap, la cama yatak, la casa ev. Bir başka kural ise nehir, dağ, deniz, ada isimleri ait oldukları ismin tanım edatını alırlar. Örneğin El Rio yani nehir eril olduğu için bütün nehir isimleri eril olan el tanım edatı alırlar. El Nilo, El Amazon gibi. Ada ise İspanyolca'da la isla'dır ve femenino olduğu için bütün ada isimleri femenino olan la tanım edatı alırlar. Las Canarias yani Kanarya Adaları. Meyve İspanyolca'da la fruta'dır ve femenino olduğu için bütün meyveler la artikeli alırlar. La manzana elma, la pera armut, la uva üzüm. Yine yazılışı aynı olan benzer kelimelerin bazıları anlamına göre hem femenino hem de masculino tanım edatı alırlar ve anlamlarını değiştirirler. El cólera hastalık olan, la cólera öfke, el tema konu, la tema kin, el frente cephe, la frente alın. Burada küçük bir es verip sizlerle önemli bir şey paylaşmak isterim. İspanyolca öğrenmek isteyen birçok arkadaşın kurs almak için maddi imkanı veya düzenli program oluşturacak zamanı olmadığını biliyorum. Aşama aşama İspanyolcaya yeni başlayan arkadaşlara faydalı olacak şekilde derli toplu içerikler oluşturmayı deniyorum. YouTube'da daha sağlıklı içeriklerle daha güzel bir eğitim sürecine katkım olsun istiyorum. Amacım kesinlikle YouTuber olmak falan değil. Tek dileğim bu içeriklerin ihtiyacı olan sizlere ulaşıyor olması ve sizlerin bunu faydalı bulması. Elbette bu noktada daha fazla İspanyolca meraklısına ulaşmam için sizlerin desteğine de ihtiyacım olacaktır. Bu bir yorum olur, beğeni olur veya en önemlisi de abonelik olur. Tanım edatlarını genel olarak iki bölüme ayırabiliriz. Birinci bölümde belirli tanım edatı yani artículo definito'yu anlatıyorum.
İspanyolca tanım edatları bağlı oldukları ismin ne olduğunu tekillik, çoğulluk, erillik ve dişillik bakımından tanımlarlar. El libro kitap, los libros kitaplar, la clase sınıf, las clases sınıflar. Belirli tanım edatları tanımladığı ismin benzerleri arasında hangisi olduğunu da belirtir. El libro del profesor, öğretmenin kitabı. Burada birkaç kitabın içinde öğretmene ait olan kitabı belirleyerek diğerlerinden ayırıyoruz. La clase de español, İspanyolca sınıf. Burada da diğer sınıfların içinde İspanyolca derslerinin verildiği sınıfı belirterek diğerlerinden ayırıyoruz. Ayrıca tanım edatları tanımladığı ismi kendi cinsinin bir örneği olarak göstermeye yarar. El gato es un animal. Kedi bir hayvandır. Geçelim ikinci gruba, yani belgisiz tanım edatlarına. Belgisiz tanım edatı yani artículo indefinido tanımladığı ismi benzerleri arasında herhangi biri olduğunu göstermeye yardımcı olur. Çoğul halleri ise bazı veya birkaçı anlamında sıfat yerine kullanıldığı da olur. Compro un lápiz. Bir kalem satın alıyorum. Yani birkaç kalem arasında herhangi birini alıp çıkıyorum. Escribo unas cartas. Birkaç mektup yazıyorum. Tanım edatları bağlı oldukları isme cins ve sayı bakımından yani erillik, dişillik, tekillik ve çoğulluk bakımından isme uymak zorundadırlar. Biz buna İspanyolca'da concordancia yani uyumluluk yasası diyoruz. El libro kitap, los libros kitaplar. Un libro bir kitap, unos libros birkaç kitap. La casa ev, las casas evler, una casa herhangi bir ev, unas casas birkaç ev. İspanyolcaya yeni başlayan arkadaşlara çok çok önemli istisnai bir kuraldan bahsetmem gerekiyor. Bazı isimlerin başındaki vurgulu A harfi veya H harfleriyle başlayan dişil isimler telaffuzdaki harmoniyi bozduğu için la olan tanım edatı yerine el olan eril tanım edatı kullanılır. Yani normalde su la agua iken el agua ya da kartal la águila iken el águila olmuştur. Yine sonu A ile biten bazı isimlerin tanım edatlarının el olduğunu görüyoruz. Bu kelimeler de başka dilden İspanyolcaya geçen kelimelerdir. El tema konu, el drama drama, el poema şiir, el idioma lisan gibi isimler Yunanca'dan İspanyolcaya geçtiği için artikulosu el yani eril olmuştur. İsim ve sıfatlarda çoğul şekil.
Sesli harfle biten isim ve sıfatlar çoğul olunca sonuna sadece S harfi alırlar. El alumno, los alumnos, la chica, las chicas, un chico, unos chicos. Sessiz harfle veya vurgulu sesli harfle biten isim ve sıfatlar çoğul olunca S takısı alırlar. El jardín, los jardines, la mujer, las mujeres. Ama bunların dışında bu kurala uymayan istisnalar da mevcuttur. Sofa, sofas, mama, mamas gibi. Z harfi ile biten isimler çoğul olunca Z harfi C harfine dönüşür. La luz, las luces, el lápiz, los lápices. Yine sonu S harfi ile biten isimler genellikle çoğul olunca değişmezler. El lunes, los lunes, la crisis, las crisis, el viernes, los viernes gibi. Tanım edatları ile ilişkin anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bu video içeriğindeki gramer bilgilerini not alıp öğrenmek isteyen herkes için yeterli olduğunu düşünüyorum. Tabi videoyu izledikten sonra şu noktayı tam anlayamadım diyen arkadaşlar olursa yorumlar kısmına yazsın. Kesinlikle kendisine yardımcı olacak şekilde geri dönüş yapacağım. Elbette sizlerden gelecek beğeni ve yorumlar benim için bu serinin devamı için bir motivasyon kaynağı olacaktır. Hasta luego.